Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bursa'nın meşhur pidelerinden cantık pide tarifim ile geldim. İnan yapımı, lezzeti, yapımı kolay, lezzeti çok lezzetli olan bu pideyi ilk defa denedim ve çok beğendim. Tavukla ilk defa yaptığım ve tadına doyamadığım bir pide tarifi oldu. İlk olarak ılık suyu, ılık süt, mayamı, toz şekerimi kabıma aldım, karıştırdım. Üzerine sıvı yağımı, yumurta akımı ve tuzumu da ekledikten sonra parmak uçlarımla güzel bir şekilde şekeri tuzu içinde eritip unumu azar azar dökmeye başlıyorum. Unumu azar azar dökürü, döküp hamurumu yavaş yavaş toparlıyorum. Hamurumu toparladım. Şimdi bir iki böyle bir iki tur daha toparlayıp üzerine kapatıp sıcak bir ortamda mayalanmaya bırakacağım. Kenar kısımlarını da yaşıken temizlerseniz sizin için daha bir kolay olacaktır. Üzerine poşetle ve bezle kapatıp kalın örtülerle de örtüp mayalanmaya bıraktım. Hamurum mayalanırken iç harcını hazırlıyorum. üç adet ufak boy kuru soğanımı doğradım. Üzerine doğramış olduğum maydanozumu ve dondurucuda doğrayarak kaldırmış olduğum kapya biberimi, sarımsağımı el rondosuna alıp ince olana kadar, ufacık olana kadar çektim. Bakın hepsini tam kıvamında çekiyor, sulan, sulandırmadan. Benim için çok rahat ve e, gerçekten çok güzel çeken bir e, rondo, el rondosunu tercih edin derim size bu konuda. Domates kullanmıyorum. İç harcımın sulanmasını istemiyorum. Kıymamı tabağıma aldım. Üzerine çekmiş olduğum sebzelerimi, baharatlarımı ve ayçiçek yağımı da ekledikten sonra şimdi salçalarımı da ekleyip tamamen güzel bir şekilde karıştıracağım. Bütün malzememi birbirine yedireceğim. Domates salçası bir tatlı kaşığı, biber salçası bir tatlı kaşığı, domates salçamı da ekledikten sonra tekrar bütün malzememi birbirine iyice yedire yedire karıştırıyorum.
İç harcım da hazır. Hamurum da mayalandı. Şimdi gazını alıp böyle alttan veya elinizi üstten bastırarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Havasını da aldıktan sonra parmak uçlarımı hafif biraz yumuşak bıraktığım için hamuru parmak uçlarımı una bulayarak bu şekilde ufak bezelere bölüyorum. Toplamda bu hamurumdan on iki adet beze elde ettim. on iki adet bezemin üzerine kapatıp sıcak bir ortamda mayalanmaya bıraktım. İsterseniz e, fırında ısıtıp fırında da mayalanma işlemini yapabilirsiniz. Daha sonra mayalanan bezelerimi ister benim gibi bardak yardımıyla bardağı una batırarak orta kısmını e, hafif e, aşağı doğru bastırarak kıymamın kıymamı sığacağı şekilde bardak yardımı ile ufak bir havuz açtım. İsterseniz bu şekilde, isterseniz de parmak uçlarınızla yine orta kısmına havuz olacak şekilde açabilirsiniz. Hepsini tamamen bu şekilde bitirdikten sonra üzerine iç harcımı böyle dolu dolu olarak koyun. Çünkü biliyorsunuz et pişti mi çekiliyor. Tavuk kıymasıyla denemeyenler e, mutlaka deneyin derim. İnanın çok hafif ve lezzetli oldu. E, belki bundan sonra e, sürekli e, tavuk kıymasıyla yapabileceğim e, pidelerden biri olacak. Bu şekilde hepsini dolu dolu olacak şekilde orta kısmını iç harcımı ile dolduruyorum. Kaşık yardımı ile her tarafına gelecek şekilde yaydım. Yaydıktan sonra arkadaşlar bu şekilde evet e, cantik cantık pidelerim hazır. Yumurta sarımın üzerine bir çay kaşığı sütümü veya bir çay kaşığı sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra güzelce bir şekilde karıştırıp pidemin kenar kısımlarına yumurta sarısını her tarafına gelecek şekilde fırça yardımı ile sürüyorum. İç dokusu yumuşacık olan e, bu tarifimi mutlaka deneyin derim. İnanın tadı, tuzu, şekeri tam kıvamında oldu. Evet, bu şekilde bütün pidelerimin kenarlarına yumurta sarısı sürerek bitirdim.
Hazır hale getirdikten sonra ısınmış olan fırında iki yüz derecede pişirdim. E, bu görüntü değil aslında, bu şekilde kırmızı değil fakat e, kamerada bir kameranın ayarında bir sorun oluştu. E, bakın şimdi gerçek görüntü bu şekilde. İnanın çok lezzetli. Bakın iç dokusu çok çok güzel oldu. Tadı bir o kadar muazzam. Tavuğun hafifliği. E, mutlaka bu tarifimi denemenizi öneririm. İnanın pişman olmayacağınız bir tariftir. Instagram'dan takip etmek isterseniz kullanıcı adım aynı. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.